Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Pil gerilimini etkileyen faktörlerle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Sorumuza bakalım. Evet, bir pil sistemi verilmiş, hangisi yanlıştır diye bir soru gelmiş. Evet, ilk yapacağımız şey neydi hatırlarsanız? Bu yarı hücrelerin isimlerini bulmak. Bunu şöyle yapıyorduk. Bakın, indirgenme gerilimleri verilmiş. Mantık şuydu. Büyüğünü aynen yaz, küçüğünü ters çevir. Bu değer daha büyük olduğu için buna göre ne yapıyorsunuz? Büyüğünü alıp aynen yazıyorsunuz sevgili gençler. Yazdık ki E0 değeri hidrojenin sıfırdır zaten. Küçüğü de ters çevirdik. Magnezyum dediniz. Magnezyum artı 2, 2 elektron diye yazdık. Ters çevirdiğimiz için E0 değeri artı 2.37 volt geldi. Ve bunları taraf tarafa eğer toplarsak, ki bu arada şu olayın ismi indirgenme. İndirgenmenin olduğu yer neresiydi hatırlarsanız? Katot yarı hücresi. Bu olayın olduğu yer yükseltgenme, onun da olduğu yer anot. Toplarsak taraf tarafa 2 elektron, 2 elektron bunlar sadeleşti. Topladığımız zaman magnezyum artı 2H artı denge tepkimesi magnezyum artı 2 artı H2. Ki pil potansiyelini de eğer toplarsanız o da kaç gelir? 2.37 volt gelmiş olur. Evet, şu an pil hazır. Şimdi yapalım. Ne diyor sorumuzda? Birinci kaba saf su eklenirse pil potansiyeli artar diyor. Birinci kapta magnezyum artı 2 iyonları var. Eğer sen oraya saf su eklersen magnezyum artı 2 iyonlarının derişimi elbette azalır. Bakın burada magnezyum artı 2 iyonun derişimi azalırsa azaldı. Denge çoktan aza, denge sağa doğru kayacak. Denge sağa doğru kaydığı için pil potansiyeli artmış olur. 2. Hidrojen gazının basıncı artırılırsa pil potansiyeli azalır. Bakın burada hidrojen gazı. Eğer buranın basıncını artırırsan, gaz basıncını artırdın. Denge çoktan aza, denge sola doğru kayar. Denge sola doğru kaydığı için pil potansiyeli azalmış olur. C. İkinci kaba sodyum hidroksit katısı eklenirse pil potansiyeli artar diyor. Şimdi sevgili gençler, ikinci kapta kim var? Bakın asit var. Sen baz ekliyorsun. Eğer gidip de aside eğer baz eklersen su oluşturur elbette. Oradaki H artı iyonlarını ne yapar? Harcar, azaltır yani. Oradaki H artı iyonları eğer azalırsa, bakın azaldı. Denge sola doğru kayar. Denge sola doğru kaydığı için pil potansiyeli azalmış olur. Dolayısıyla C şıkkı yanlış oldu. Devam edelim.
Diğer sorumuz diyor ki ikinci kaba 1 molar HCl eklenirse pil potansiyeli değişmez. Zaten burada 1 molar HCl var. Sen yine 1 molar HCl eklersen derişim değişmediği için pil potansiyeli elbette değişmez. Ve son öncülümüz birinci kaba sodyum sülfür eklenirse pil potansiyeli artar diyor. Şimdi ne alaka sodyum sülfür? Bu yabancı bir tuz ekliyorsun. Eklediğin sülfür, bakın burada bir bilgi verilmiş. Demek ki senin eklediğin sülfür ne yapıyor? Çözeltideki magnezyum iyonları ile birleşip çöküyor. Çözünmüyor suda çünkü. Çöküyor. Magnezyum sülfür olarak çöküyor. Çöktüğü zaman magnezyum artı 2'nin miktarı azalır. Magnezyum artı 2 ürünlerde burası azalırsa denge sağa doğru kayar. Denge sağa doğru kaydığı için de pil potansiyeli artmış olur. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Evet, gelelim diğer sorumuza. Bizden pil potansiyelini istiyor. Evet sevgili gençler, ilk yapacağımız şey neydi? Büyüğü aynen yaz, küçüğünü ters çevir. Baktığımız zaman burada büyük olan hangisi? Eksi 0,14 daha büyük bir değer. Aynen yazıyorsunuz. Kalay artı 2, 2 elektron kalay diye yazdık. E0 değerimiz elbette eksi 0,14 geldi. Küçüğünü ters çevirdiniz. Nikel, nikel artı 2, 2 elektron ters çevirirseniz bunun E0 değeri de artı 0,25 volt gelir. Ki bu olayın ismi indirgenme olduğu yer katot, bu olayın ismi yükseltgenme olduğu yer anot. Bunları toplarsanız eğer taraf tarafa 2 elektron gidecektir. Kalay artı 2 artı nikel, kalay artı nikel artı 2 diye yazdınız. İkisini toplarsanız E0 pilimiz yani standart pil potansiyelimizde kaç gelir? 0,11 volt gelmiş olur. Şimdi sevgili gençler, senin bulduğun buradaki potansiyel standart pil potansiyeli. Bunun anlamı neydi? Eğer şu kaplardaki derişimler 1 molar olsaydı hesaplanan değerdi. Ama şimdi 1 molar değil, bakın bu 0,01 molar. O zaman şimdi senin bulduğun şeyin ismi standart pil potansiyeli, bizden ama pil potansiyelini istiyor. Eğer bunlar 1 molar olsaydı pil potansiyelinde senin 0,11 volt olacaktı. Ama şimdi 1 molar olmadığına göre o zaman senin pil potansiyelin daha farklı bir değerde çıkması gerekir. Çünkü derişim potansiyeli etkiler. İyi ama ben bu değeri nasıl hesaplayacağım? İşte derişimler 1 molar olmadığı zaman Nernst denklemi devreye giriyor. Nedir denklem?
E pil eşittir. Bunun ismi pil potansiyeli. Şu yani eşittir. E0 pil. E0 pil de standart pil potansiyeli. O da şu oluyor. Eksi 0.0592 bölü N çarpı logaritma ürün bölü giren. İyonları alıyorsunuz. Bakın şu görüyorsunuz. Ürün kim burada? Nikel artı 2. Kas sayısı kaç? Bakın kas sayıları üst olarak yazıyorsunuz. Unutmayın, ürün bölü girenlere ya iyonlar yazılır ya da gazlar yazılır. Şu an iyonlarımız var. Bölü burada da iyon girenlerde kalay artı 2 şeklinde yazdınız. Yine üzeri 1. Şimdi hesaplayalım. E pil eşittir yazdık ilk başta. E0 pilimiz az önce bulmuştum 0.11 eksi. Şu değeri 0.06 alınız diyor. Yani yuvarlayınız diyor. Biz de 0.06 aldık. 0.06 bölü N. N alınan verilen elektron sayısı. Bakın 2 elektron var. Görüyorsunuz. Alınan verilen 2. Hem biri 2 olsa biri 3 olsaydı 2 ile 3'ün birleştiği sayı 6 yazmam gerekecekti. Ama ikisi de 2 2 olduğu için buraya 2 yazıyorsunuz çarpı logaritma. Şimdi nikelin derişimi bakın burada verilmiş görüyorsunuz. 1 bölü öbürü de kalay. O da 0.01 yani 10 üzeri eksi 2 olarak verilmiş. 10 üzeri eksi 2 eğer yukarıya attığınız zaman 10 üzeri 2 olur. Logaritma 10 üzeri 2 de 2 demektir. O zaman şu ikiler ne yapar? Sadeleşir. O zaman 0.11'den 0.06'yı çıkarırsanız pil potansiyeli 0.05 volt gelmiş olur. Bu şekilde yapıyoruz. Demek ki Nernst denklemine ne zaman başvuracakmışız? Eğer şu kaplardaki derişimler 1 molar değilse o zaman Nernst denklemini kullanmanız gerekecek pil potansiyelini bulmak için. Diğer sorumuz hangisi doğrudur diyor. Bu sefer bir pille ilgili şema verilmiş. Bu şemanın sol tarafı neydi hatırlarsanız? Anottu. Sağ tarafı da neydi? Elbette katottu. Hemen tepkimelerini oluşturalım. Anotlu yükseltgenme olur. Yani şu demirin yükseltgenme tepkimesini yazmanız gerekir. Bakın burada. Yani şunun tersini yazacaksınız. Demir, demir artı 2 artı 2 elektron şeklinde yazdınız. E0 değeri ters çevirdiğimiz için 0,44 volt geldi. Burada da katotta gümüş var. Onda indirgenme olacak bu arada. İndirgenme tepkimesini bakın şunu yazıyorsunuz. Gümüş artı 1 elektron gümüştür. Aynen yazdığımız için E0 artı 0,80 volt geldi. Toplayalım bunları taraf tarafa. Bu 2 bu 1 olduğu için alt tarafı 2 ile büyüttüm. O zaman ne oldu? Demir artı 2 tane gümüş artı demir artı 2 artı 2 tane de gümüş oldu. O zaman standart pil potansiyelimiz kaç gelir? E0 pil toplarsanız 1,24 volt gelmiş olur. Bunun ismi standart pil potansiyeli. Yani derişimler 1 molar iken hesaplanan değer. Dolayısıyla bu doğru oldu.
2. Bu sefer pil potansiyelini istiyor. Eğer şunların ikisi 1 molar olsaydı bunun da cevabı 1,24 olurdu. Ama bir tanesi 0,1 olduğu için o zaman Nernst denklemine başvurmamız gerekiyor. Ne denklem? E eşittir. Evet, denklemimiz neydi? E eşittir. E0. E0 pil eksi 0,06 bölü n çarpı logaritma ürün bölü giren. Bu şekilde yazdık. Şimdi hemen bunu dolduralım. E eşittir. E0 pilimiz kaç verilmiş? Kaç bulduk daha doğrusu? 1,24 eksi 0,06 bölü n. N alan veren elektron sayısı 1, 2. 2 ile 1'in birleştiği sayı kaçtır? 2'dir tabii ki de, çarpı logaritma ürün bölü giren. Bakın ürün burada. Demir artı 2. Evet. Bölü giren. Bakın gümüş artı. Ama burada dikkatli olmanız lazım sevgili gençler. Bunu yazdıktan sonra katsayı üst olarak yazılıyor. O zaman ne oldu? Demirin miktarı, demirin derişimi kaç verilmişti? Bakın sorumuza bakalım. Bakın burada yazıyor. 1 verilmiş. Şuraya 1 yazdınız. Gümüş artının derişimi de 0,1. Ama 0,1'in neyi olacak? Elbette karesi olacak. Şimdi eğer bu işlemi yaparsak burası 10 üzeri eksi 2. Yukarıya attığımız zaman 10 üzeri artı 2 olur. O zaman şu logaritmadan 2 gelir. 2'ler de gider. Şuradan farkını alırsak buradan E değeri kaç geldi? 1.18 volt gelmiş oldu. Bu da doğru. Zamanla gümüş elektrot kütlesi artar diyor. Gümüşün olduğu yer neresiydi sevgili gençler? Katottu. Katotta elektrot kütlesi ne yapar? Artar. Ki bakın burada görüyorsunuz gümüş tepkime çalıştığı zaman, sağa doğru gittiği zaman gümüşün miktarı artar. Doğru oldu. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Devam edelim. Evet. Sorumuz böyle. Ne diyor sorumuzda? Diyor ki bu pil sistemine dışarıdan etkiler yapılmış. Hangisinde sonuç yanlış verilmiştir diye bir soru. Evet. Bakalım şimdi. Evet. Çinko, kadmiyum, çinko artı kadmiyum. Bir kere burada çinko gördüğünüz üzere yükseltgenmiş. O zaman çinkonun olduğu yer ne oldu? Anot. Kadmiyumun olduğu yer ne oldu? Katot. Isımız da ürünlerde. Evet. Yapalım şimdi. Diyor ki sistemi soğutmak. Eğer sistemi soğutursan, yani ısıyı düşürürsen denge sağa doğru kayacağı için pil gerilimi elbette artar. İkinci kapta çinko katısı çözmek. Zaten burada çinko var. Ekstra eğer çinko eklersen ne olur? Tabii ki de çinkonun derişimi artar.
Çinkonun derişimi artarsa denge ne yapar? Denge sola doğru kayar. Dengenin sola doğru kayması pil potansiyelinin azaldığını gösterir. Bu doğru. İkinci kaba saf su eklemek. İkinci kapta çinko artı 2 iyonları var. Saf su eklersen bu seyrilir. Derişim azalır. Derişimi azalırsa denge ne yapar? Sağa doğru kayar. Dengenin sağa doğru kayması pil potansiyelini elbette artırır. Birinci kaba 1 molar kadmiyum bileşiğini eklemek. Şimdi burası 0,1 molar. Sen buraya eğer 1 molar eklersen, daha derişik bir karışım eklersen bu karışımın derişimi artar. Yani kadmiyumun derişimi artar. Kadmiyum derişimi artarsa eğer, bakın kadmiyum artı 2 girenlerde denge sağa doğru kayar. Denge sağa doğru kaydığı için pil potansiyeli artar. Burada değişmez diyor. Bu yanlış. Ve ikinci kapta çinko iyonlarını çöktürmek. Eğer çinkoyu sen çöktürürsen çinko artı 2 iyonlarının derişimi azalır. Derişimi azalırsa denge sağa doğru kayar. Denge sağa doğru kaydığı için de pil potansiyeli elbette artmış olur. Cevabımız Denizli şıkkı olmuş oldu. Evet sevgili gençler, galvanik pil böyleydi. Diğer dersimizde ise diğer pil türü olan derişim pilini işleyeceğiz. Hepinize iyi günler.